Merhaba arkadaşlar. Rutin olmayan sorular serimize 30. testte devam ediyoruz. İlk sorumuz şöyle. A ok işareti aşağıya doğru iken A'dan küçük en büyük asal sayı, A ok işareti yukarı iken A'dan büyük en küçük asal sayı olarak tanımlanmış. A ok yukarı ve ok aşağı 7 olduğuna göre A kaç farklı tam sayı değeri alır? Arkadaşlar öncelikle şöyle gidelim. Şurayı X diye adlandıralım. X ok aşağıya 7. Şimdi bunun tanımına bakalım arkadaşlar birlikte. Ok aşağı doğru olursa A'dan küçük en büyük asal sayı. O zaman X yerine neler yazabiliriz? Birlikte düşünelim. Mesela 8 yazsam 8'den küçük en büyük asal sayı gerçekten nedir? 7'dir. 9 yazsam 9'dan küçük en büyük asal sayı yine 7'dir. Ve bu şekilde 10 sonrasında 11 yazsam olur. Ancak 12 yazarsam 12'den küçük en büyük asal sayı 11 olduğu için yazamam. Şimdi bu şekilde devam ettim. Ancak dikkatli bakarsanız bizim bu x dediğimiz şey aslında a'nın ok işaretli hali. Yani bunun bir asal sayı olması gerekiyor arkadaşlar. 8, 9 ve 10 asal olmadığı için a ok işareti yukarı doğru olduğunda 11 olması lazım. Şimdi buna bakalım. A'dan büyük en küçük asal sayı. A sayısı neler olabilir? 10 olabilir mi? 10'dan büyük en küçük asal sayı 11. 9 olabilir mi? 8 olabilir mi? 7 olabilir. Ancak 6 verirsem 6'dan büyük en küçük asal sayı 11 değil 7'dir. Demek ki 10, 9, 8, 7. Kaç tane yaptılar? 4 tane. Gayet güzel arkadaşlar. Sınavda gelebilecek bir soru. Cidden beğendim. İkinci sorumuz şu şekilde. N bir pozitif tam sayı olmak üzere kare içerisine n yazmışlar. N bölü 2 faktöriyel n çiftse n tekse n artı 1 bölü 2 faktöriyel. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Bir bakalım. İki durum var. N çift de olabilir, tek de olabilir. Diyelim ki n çift olsun. N çiftse nedir arkadaşlar? 2K gibi bir şeydir. N tekse nedir? 2K eksi 1 gibi bir şeydir. Doğru mu? Şimdi önce n çift için yapıyorum. Karenin içine n çift koyarsam buraya gittim. 2K oldu artık benim için. 2K bölü 2'den K faktöriyel. Şuraya yazayım da. Şöyle daha rahat görelim. N çift ise K faktöriyel çarpı n artı 1 ne yapıyor arkadaşlar? N artı 1 de o zaman bizim için kendisi şöyle bakıyoruz. Tek o n çift demiştik. 2K artı 1 yaptı. Yani aşağıya koyacağım. 2K artı 1 artı 1. 2K artı 2 2'ye bölersem K artı 1 faktöriyel. Birinci durum bu. K ve K artı 1 yani 12, 13, 7, 8 bunlar ne yaptı arkadaşlar? Gitti. Çünkü ardışık çıktılar. Peki n tek ise 2k eksi 1 arkadaşlar şuraya koyduğumu düşünün. 2k eksi 1, 1 topladım 2k. 2'ye böldüm k faktöriyel çarpı. Sonrasında arkadaşlar artık burası 2k eksi 1 ise 1 topladığım zaman ne yapıyor? 2k yapıyor, yani çift yapıyor. Buraya 2k koyduğum için 2k 2'ye böldüm k faktöriyel. K faktöriyel çarpı k faktöriyel oldu. Bu da 6 faktöriyel gitti. Şimdi 10 faktöriyelde şöyle bir numara var arkadaşlar. Onu göstereyim sizlere. 10 faktöriyeli 10, 9, 8 ve 7 faktöriyel diye yazabiliyorsunuz. Ancak 10, 9, 8 bunları çarparsanız 720 yapar ve 720 sizin de bildiğiniz gibi arkadaşlar nasıl yazılır? 6 faktöriyel. Demek ki bakın 6 faktöriyel ve 7 faktöriyel zaten 10 faktöriyel eşitmiş. O da yine n çift ise şeklindeki haliyle oldu. Ancak Edirne'yi hiçbir şekilde elde edemem arkadaşlar. Evet. 8 tane rakam kullanarak 2 basamaklı 4 tane asal sayı yazacak. Bu sayılardan en büyüğünün rakamlar toplamı en fazla kaç olur? Yukarıdan başladım. 97, 89. Bu şekilde gidiyordum arkadaşlar. 89. Şimdi en büyük rakamları toplamını en büyük yapmak için 8'de 9'u kullandım. 89. Sonrasında kimi kullanayım arkadaşlar? 73'ü kullanayım. Sonrasında kimi kullanayım? Bir bakayım. 41'i kullansam. Başka arkadaşlar ikili bir şey kullansam. Başka ne olabilir? Bir düşünelim birlikte. 5'i kullansam dedim. Bir düşünelim. İki tane daha rakam kullanacağız. Şuraya rakamları yazıversem daha rahat edeceğim. Zaten 0'ı kullanmayacağım. 6, 7, 8, 9. 89'u kullandım. Ha, şurada 73 yapmayayım ben bunu. 67'yi kullanayım hadi. Tamamdır. Bir de 53 kullanayım. Tamamdır. Şu 73'ü görmeyin. 8, 9, 4, 1, 6, 7, 5, 3. 8 de birbirinden farklı. En büyük. Normalde 97 yapacaktım ama rakamları toplamını en büyük yapmak için 8'e 9'u kullandım. 8, 9 daha 17 arkadaşlar. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Evet, geldik bu soruya. A üçgen B işlemi A ve B sayılarında basamak yerleri aynı olan rakamların adet olarak gösteriliyor. 3526 ile 6524'te bakın kimler aynı arkadaşlar? Yüzler basamağı 5, onlar basamağı 2. 5 ile 2, 2 tane var. Tamam. ABCD 4 basamaklı için şu bilgiler verilmiş. Bu şartlara uygun en büyük ABCD sayısı. En büyük dediği için uyduruyorum şu an arkadaşlar. Uyduracağım. 86'ya aynı. 9, 9, 8, 6 versem. 8 ile 8'in yeri, 6 ile 6'nın yeri tamam. Şimdi buraya geldim. 9'un yeri tamam. 6'nın yeri tamam. Tamam. Gördüğünüz gibi iki şartı da aynı anda sağlayan en büyük yapmak için 9 9 yazı verdim arkadaşlar. Şansımı denedim şu an. Bunları da toplayınca gördüğünüz gibi zaten 8 6 ve 9 6'nın yerleri aynı. Bu şartları da sağlıyor. 9 9 8 6. Bunların rakamlar toplamı 9 9 18 8 daha 26 6 daha 32. Bu şekilde yaptım.
Beşinci soruda ne diyor? Yukarıda elektronik bir saatin herhangi bir andaki saat, dakika, saniye değeri görülmüştür. Tüm rakamlar farklı olmak şartıyla ekranda görülen rakamları toplamı en çok kaç olabilir? En çok kaç olabilir? Mesela şuraya direkt 59 yazasım geldi arkadaşlar. 59 olabiliyor. Sonra 8'i kullanacağım. 48 olabiliyor. Çünkü 58 olamıyor. Aynı olmayacak. 48 yaptım. Buraya da ne verebilirim? 7'yi kullanacağım. 17. 27 yapamıyorum çünkü. Tamamdır. Bundan daha büyük olur mu ya? 48 59 da yazabilirim. Pek bir şey fark etmez. Rakamları toplayacağım. 8 şunlar, 14 şunlar, 12 şunlar, 20 34. Bundan daha büyük olur mu arkadaşlar? Daha büyük olmaz. Bir de şıkkı kontrol edelim mi? Ne olur ne olmaz. 5 CM. Bak veriyorum ben. Tamamdır. Sıkıntı yok. Güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar diyor ki her satırda satır numarası kadar kare ve her karenin içindeki satır numarası kadar nokta vardır. Buna göre 15. satırında toplam nokta sayısı toplam kare sayısından kaç fazladır? Şimdi önce kare sayısını bulalım. Kare sayısı şu zaten. 1, 2, 3 nokta nokta 15'e kadar. 1'den 15'e kadar sayıların toplamı 15 çarpı 16 bölü 2'den 120. Bu aklımızda kalsın. Şimdi nokta sayısı nasıl arkadaşlar bakın. Birinci satırda bir tane var. 1 çarpı 1. Gördünüz mü? İkinci satırda 2 çarpı 2. Üçüncü satırda 3 çarpı 3 ve bu şekilde 15 çarpı 15. Ama şimdi arkadaşlar bunlar şu yukarıdaki şeyi boşuna vermemiştir. Ben hemen onu kullanabilmek için şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şuraya 1 yazdım. Şuraya 2 yazdım. Şuraya da 3 yazdım. Nokta nokta nokta. Şuraya da 15 yazdım. Bunun toplamı da zaten 1'den 15'e kadar sayıların toplamı 120 biliyorsunuz. Şimdi şöyle bir toplarsanız bakın ne yapıyor. Şuna da herhangi bir ne diye vereyim. Bunlar ne diyelim? Noktalar değil mi bunlar? Bakın arkadaşlar. 1, 1, 1 daha 2. Şunu 1 çarpı 2 diye yazdım. 2, 2, 4. 2 de burada var 6. 2 çarpı 3 diye yazdım. 3, 3, 9, 3 de burada. 3 çarpı 4. Bu şekilde yazdığım zaman 15 çarpı 16 yaptı. Yani neyi verdi? Kullanmamı istedikleri formül gibi oldu bakın. Gördünüz mü? N yerine 15 yazdım. Artık N yerine 15 yazıyorum. Bakın 15 kere 16 olmuş oldu. Şu 15, şu 16, şu 17. 3'e böldüm 5. 5 kere 16 80, 80 kere 17, 8 kere 80, 8 kere 80 dedim. 8 kere 10 80, 56, 136. Şu da 1360. Tamam. Ama bu N sayısı 1360'tan 120 küçük. Yani N sayısı 1240. Şimdi diyor ki nokta sayısı 1240, kare sayısı 120, aralarında ne kadar var? Kaç fazladır diyor. 1240'tan da 120 çıkarınca 1120. Şuraya dikkat arkadaşlar. Şu arkadaşa 1, 2, 3, 4, 5'e 15'e kadar sayıları toplamam yukarıdaki formülü kullanma şansı sağladı bana. Bu arkadaşlar güzel bir soruydu.
Evet, bir başka çakal soru arkadaşlar. Eğer siz burada AB tanımlanmış ya, gidip A yerine 4, B yerine eksi 5 yazarsanız bir sürü bir sürü cevap çıkar arkadaşlar. Kesirli sayı uğraşır durursunuz ama İlker Hoca nasıl şöyle bir çakallık buldu? Şuraya x dediğim an bakın dikkat. Eksi 1'den ok x. Eksi 1 yazıyorum a yerine. Eksi 2 eksi b. Yani benim için x oluyor artık bu. Bölü 2 artı x. Gördünüz mü arkadaşlar, hiç işlem yapmaya gerek kalmadı. Eksi 2 eksi x bölü 2 artı x zaten eksi 1'dir. Çünkü bunların eksi katıdır. Aman dikkat, yerine koyduğunuz zaman çok uzar arkadaşlar. Bu işte 4 koyacaksınız, 8 bölü 13, 13 bölü eksi 3'ler falan çıkacak. Bir sürü uğraşırsınız arkadaşlar. Bu kısa yöntemi, tamam. Azıcık dikkat. 8. soru. Pozitif bir a tam sayısı için 3 üzeri a artı 2 üzeri a eksi bir şeklinde yazılan asallara fa denir. Fa asal denir. 2 basamaklı kaç tane vardır? 2 verip başlayasım geldi. 1 verince zaten küçük geliyor. 2 verdim. Şuraya yazayım da kafam kaçmasın. Saat de geç oldu. A yerine 2 yazdım. 3 üzeri 2 9. 9 artı 2'den 11. Tamam kardeşim, sen fa asalısın. A yerine 3 yazdım. 3 üzeri 3 27. 3 yazdım 4. 31, sen de tamamsın. A yerine 4 yazdım. 81 artı 8 89, sen de tamamsın. A yerine 5 yazarsam muhtemelen 3 basamaklı olacak. Çünkü 3 üzeri 5 zaten 243. Yani bununla uğraşmaya gerek yok. 3 basamaklıya gerek yok. 1, 2, 3. 3 tane bundan oldu. Arkadaşlar. Doğru oldu mu? Evet, bir sıkıntımız yok. Gelelim 9. soruya. P asal sayısı için 2P artı 1 de asal oluyor. 2P artı 1 de asal oluyor. Demek ki bu D ayrı yazılacak arkadaşlar. P'ye özel asal, 2P artı 1'e güvenli asal denir. Hem özel hem de güvenli olan asal olan hiçbir asal sayı yoktur. Neden olmasın? P yerine 2 yazıyorum arkadaşlar. 2 katının bir fazlası 5. Tamamdır. Buradan ne çıktı o zaman? P 2 asal bir sayı. 2P artı 1 de asal olduğu için buna özel dedim şimdi. 2P artı 1 de yok. Buna güvenli dedim. Güvenli. Bu da normal. Şimdi P yerine 5 yazarsam bu sefer 11 çıktı. Bu arkadaşlar bu sefer güvenli oldu. Bu da zaten o zaman ne oldu? Özel oldu. Yani 5 hem güvenli hem özel oldu arkadaşlar. Kendisi de bir şeyin iki katını bir fazlası ve asal. 5'in de iki katını bir fazlası 11, o da asal. Demek ki 1 yanlış. 5 olur arkadaşlar. İki basamaklı özel asalların birler basamağı 3 farklı değer alabilir. İki basamaklı özel asallar. Arkadaşlar iki basamaklı asal sayıları bir düşünelim arkadaşlar. Bir kere x1 gibi bir sayı olabilir mi? Mesela 11. x3 gibi bir sayı olabilir. x5 olamaz çünkü x5 olsa 5'in katı olacak. Birler basamağı 5 olamaz. x7 var mı?
37 var. Varmış. Ve x9 var. Normalde böyle. Tamam. Şimdi iki katının bir fazlası. X1 ile biten bir sayının iki katının bir fazlası neyle biter sonu? 3 ile biter. Olabilir. X3 iki katının bir fazlası 7 ile biter. 2 katının bir fazlası 5 ile biter. 5 ile biten asal sayı olmaz. Bu gitti. 9, 18 iki katının bir fazlası 9 ile biten bir sayı. Yani birler basamağı 3, 7, 9 olabilir. Başka da olmaz arkadaşlar. Çift sayıları denemedim. Çiftler çünkü kendileri asal olamıyorlar. Çok güzel bir soruymuş. İkincisi doğru. Ha, daha üçüncü şıkka bakmadın. Hey gidi İlker hey. Neyse. 10'dan küçük iki tane özel asal var. Özel asal neydi arkadaşlar? Şuraya kenara yapacağım. 2 koydum. 2'nin 5. 3 koydum 7. 5 koydum 11. 7 koydum 15 olmadı. Başka da yok. 5, 7, 11. Yani daha doğrusu 2, 3, 5. Kaç tane bunlar? 3 tane. Burada kaç yazıyor? 2 olmaz. Yalnız 2. Evet. Son sorumuz. Bir sınıftaki öğrenciler aşağıda verilen 3, 4, 5, 6, 7 puan yazılı tabelaların bulunduğu bir kaleye üçer el top atışı yapıyorlar. Her bir tabelaya isabet eden atış sonunda tabelada yazan puan kazanır. Yani 3'ü vurursan 3 kazanıyor. 4'ü vurursan 4 kazanıyor. Yapılan her atışın tabelalara isabet ettiği ve bütün öğrencilerin birbirinden farklı puanlar aldığı biline göre bu sınıfın mevcut en çok kaç olabilir? Bu tarz sorularda arkadaşlar en az ve en çoku bulun. 3 kere atış yapsam, 3'ünde de 3'ü vursam en az kaç puan toplarım? 9. En çok kaç puan toplarım? 3'ünü de 7 atarım 21. 9 ve 21 dahil ve 9 ve 21 arasındaki bütün puanlar alınacaksa o kadar insan vardır arkadaşlar. 21'den 9 çıktı 12, bir tane ekledim 13. Yani 13 farklı insan vardır. Çünkü şöyle düşünün, en kötü 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 hepsi olacak ya 21'e kadar. Sayı verirsiniz. Yine 13'ü bulursunuz. Test 30 güzeldi. 31. testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın değerli arkadaşlarım.